Ben nasıl bir Türkiye'de yaşamak istediğimi söylersem e, öncelikle kimse bunu kabul etmeyecek. Çoğu insan kabul etmeyecek. Çünkü bizde, bizim Türk toplumundaki gerçekten büyük bir ahlaki çöküntü var bizde. Bu ben bunu, bunu yanlış anlamasın kimse. Siyaset üstü konuşuyorum. Tarafsız konuşuyorum. Yani ö, suçlu olana, hani suçlu olana, hırsızlık yapana, hani dolandırıcılık yapana suçlu gözüyle bakmıyoruz da neden sen nasıl paranı kaptırırsın, sen nasıl böyle bir şey yaparsın diye bakıyoruz. Bu çok yanlış bir şey. Allahu Teala demiyor ki ayetinde çal, e, hırsızlara karşı dikkatli olun, dolandırıcılara karşı dikkatli olun demiyor. Çalmayacaksın diyor. Kul hakkı yemeyeceksin diyor. Öldürmeyeceksin diyor. Ben daha çok herkesin birbirine saygı duyduğu, hepimizin görüşlerimizi saygılı bir şekilde, efendi bir şekilde paylaşabildiğimiz bir ülkede yaşamak isterim. Mesela ben bir görüşlerimi söylediğim zaman herkes bana sen, yok sen L G B T'lisin, sen vatan hainisin, sen şusun busun diyorlar. Ama demiyorlar ki ne demek istiyorsun. Hepimiz sadece kendi görüşlerimizi doğru olarak biliyoruz. Başkalarının görüşlerine saygı duymuyoruz.